Güneşli günler göreceğiz.
Oradan geçelim.
Başkanım hoş geldin. Hoş geldin. Şey, Bekir'le geldik. Ne haber? Ne haber İbrahim? Başkanım hoş geldin. Merhaba gençler. Gençlik kolu başkanım. Geliyor.
Daha önce Çanakkale'de
Kitap okumasaydım bu yaptıklarımın hiçbirini yapamazdım.
Ve Mehmet Akif Mahallesi'nin çok kıymetli güzel insanları, hepinize programımıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, saygılar sunuyorum. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. 2019 yerel seçimlerinden sonra göreve geldiğimiz günden itibaren ekibimle beraber Mehmet Akif Mahallesi'nin, eski ismi Mutlar'ın, yeni ismi Mehmet Akif Mahallesi'nin alamadığı birçok hizmeti almak için gece gündüz ekibimle beraber çok uğraştık. Allah'a şükür bu uğraşmalarımız sonucunda görmüş olduğunuz gibi devasa bir koskoca bir hizmet binası. Umuyorum, biliyorum, zannediyorum herhalde. Birçok mahallede böyle bir hizmet binası yok. Aile sağlığı merkezinden tutun muhtarlık binası, meslek kursları, OSMEK, sosyal gelişim merkezleri, kütüphanesi, her şey yapıldı. Ben emeği geçen herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Başta çok değerli kıymetli başkanım Erkan Başkanıma bizlere bu hizmeti sunduğu için kendilerine çok teşekkür ediyorum. Ama biz, ben buradan ekibimin adına da konuşuyorum. Hiçbir zaman durmayacağız, yılmayacağız. Sağ olsun Erkan Başkanımız nezdinde Mehmet Akif Mahallesi'ne hizmetlerimiz durmayacak. Sonuna kadar devam edecek. Sağ olsunlar yeni yönetimiyle beraber göreve geldiler. O kadar içten, o kadar samimi, o kadar böyle duyarlı Öncelikle muhtarlarına değer veren bir başkanımız. Ben buradan yine teşekkür ediyorum bütün ekibine ve inanılmaz bir şekilde Osmangazi Belediyesi nüfusu 1 milyona yakın 56 ilden bir büyük bir ilçenin belediye başkanı olmak kolay değil. Ya bu zorlukları bilerek sağ olsunlar yola çıktılar. Bizler de her zaman yanlarına destek verdik. Şunu belirtmek istiyorum. Osmangazi çok büyük bir ilçe ama Mehmet Akif Mahallesi de büyüyen, gelişen, nüfusu sürekli artan, göç alan bir mahallemiz.
Hizmetin, güvenin adresi Osmangazi Belediye Başkanımız Sayın Erkan Aydın'ı davet ediyoruz.
Değerli Mutlular, yeni adıyla da Mehmet Akif Mahallesi sakinleri, hepiniz açılışımıza hoş geldiniz, şeref verdiniz. Öncelikle bugün 6,5 ay gibi bir sürede yaklaşık 18. temel atma ve açılış törenini gerçekleştiriyoruz. Hepsini bir arada yapacaktık. Program müsait olmadı. Hemen hemen her gün bir açılışla bugün de buradayız. Aile Sağlığı Merkezi, muhtarlık binası, kütüphane, dershane ve OSMEK kurslarının yapılacağı bir merkez. Öncelikle hayırlı olsun. Yarın yine başka bir yerde olacağız. 29 Ekim'e kadar toplamda 7 ay gibi sürede 21 tane açılış, temel atma ve yeni tesis kazandırma töreni yapmış olacağız. Bunları niye altını çizerek söylüyorum? Muhtarım güzel ifade etti. Seçimden önce söyledik. Anlayışı değiştireceğiz diye. En büyük projeniz ne dediklerinde bizim mega projelerimiz yok. Gidip milyarlarca lira parayı heba etmeyeceğiz. Onun yerine halka dokunan, nokta atışları yapan, insanların kendini mutlu hissedeceği açılışlar, spor tesisleri, kütüphaneler, alanlar yapacağız dedik. Çok şükür de verdiğimiz sözü tutuyoruz. Muhtarıma da burada uygun bir yer bulursak mutlaka vardır. Bir halı saha, spor merkezi, gençlerin kötü alışkanlıklardan kurtulacağı bir tesis de bu mahallemize kazandıracağız. Onun da sözünü vermiş olalım. Şunu çok iyi biliyorum. Birçok toplantıda da söylüyorum. Vakit çok hızlı geçiyor. 8 yıl milletvekilliği yaptık. 8 gün gibi geçti. Bu 5 yıllık sürede özellikle Belediyecilikte yatırım yeri olan, icraat yeri olan makamlarda çok hızlı geçtiğini bildiğimiz için hızlı aksiyon alıyoruz. Hızlı davranıp Osman Gazi'de yaşayan yurttaşlarımızın mutlu olmasına çaba sarf ediyoruz. O yüzden de Mutlular Mahallesi'ndeyiz. Fazla uzatmayayım. Hepimize, mahallemize, Osman Gazi'mize, Bursa'mıza hayırlı uğurlu olsun.
Sizleri dostlukla, dayanışmayla selamlarken Erkan Başkanımı bir kez daha kutlarım. Çünkü bir toplumun ve bir ülkenin ve bir devletin sonsuza dek yaşayabilmesinin temel koşulu tartışan, sorgulayan, düşünebilen, gerektiğinde gereksiz sözlüğü söyleyebilen, kendini savunabilen, toplumunun haklarını savunabilen, kendi haklarını savunan bir gençlik yaratmaktır, bir toplum yaratmaktır. Bu da ancak bağımsız, örgün, bilimsel, laik bir eğitimle olur. O yüzden Osman Gazi Belediye Başkanımız, milletvekili döneminden beri arkadaşım olan Erkan Aydın'ın kütüphane ve okullar üzerindeki çabasını görüyorum. Bu mahallenin de bir okul sorununun olduğunu derinden biliyorum. Sadece buranın değil, Bursa'da birçok yerde okulumuz eksik. Öyle bir sorunumuz var. O yüzden bir taraftan kütüphane, öbür taraftan sağlık ocağı bizim deyimimizle bütünüyle çok amaçlı bir kompleksi bugün hayata geçiriyor. Bugüne kadar bu komplekse emek vermiş olan kim varsa onlara teşekkür ediyorum. Bugün de bunu açan, hayata geçiren, bütün eksikliklerini gideren ve topluma, kente, mahalleye kazandıran kıymetli Erkan Başkanıma, onun çalışma arkadaşlarına, belediye meclis üyelerine ve tüm halkımıza teşekkür ediyorum.
Erkan Başkanımızla 26. ve 27. dönemde mecliste güzel bir birlikteliğimiz oldu. Ben buraya geldiğimde Erkan Başkan'ın çalışmalarını kendisinden dinlediğimde siyasetteki yarattığı farkı görüyorum. Yani milletvekilliğinden sonra o devlet adamlığı kimliğini özümsemiş olması, parlamentoda bütçe yapılırken bakanlıkların işleyişiyle ilgili deneyim sahibisi olarak buraya belediye başkanlığına gelmesi, aslında bir belediye başkanının devleti tanıdığı zaman, bürokrasiyi bildiği zaman, siyasi deneyime ve tecrübeye sahip olduğu zaman yoktan nasıl var ettiğini, herkese nasıl adil davrandığını, nasıl eşit davrandığını, seçmenler arasında bir ayrım yapmadan eşit ve adil hizmeti her yere götürdüğünün Türkiye'deki en güzel örneği Sayın Başkan, seni kutluyorum. Gönüllerin Başkanı.
Yani siyaseten her şey olabilirsiniz. Tesadüfen de her şey olabilirsiniz. Her mevkiye, makama seçilebilirsiniz ama gönüllere girmek bir siyasetçi için çok kolay değildir. Gönüllerin siyasetçisi olmak, gönüllerin başkanı olmak farklıdır. Çünkü bir siyasetçinin başarısı seçildiği dönemle değerlendirilmemeli. Yani 1, 2, 3 dönem belediye başkanlığı, milletvekilliği yapabilirsiniz. Ama önemli olan size oy veren, vermeyen herkesin gönlüne girmektir. Eğer gönüllere girebilmişseniz işte siz başarılısınız. Demin arabadan inerken Hacı amcamız geldi ve Erkan Başkanımıza sarılarak öptü, sohbet etti ve Erkan Başkanımıza çok güzel duygularını ifade etti. İşte Türkiye'nin mozaiği bu. Yani bizim siyasi düşüncelerimiz, tercihlerimiz, yaşam tarzlarımız birbirinden farklı olabilir ama devleti yönetenler, kamu adına yönetici olanlar vatandaşına adil ve eşit davranmak zorundadır. Ben bu hizmetlerinden dolayı Erkan Başkanımızı kutluyorum. Gönüllerin başkanını kutluyorum. Yeni hizmetlere, yeni çalışmalara, insanlarımızın, vatandaşlarımızın, yurttaşlarımızın, bu bölgede yaşayan tüm yurttaşlarımızın sorunlarına çare olacağını biliyorum ve hepinize sevgi ve saygı.
Hazır mıyız? Hadi hayırlı olsun.
Hadi yeni başarılara vesile olsun.
Binası.
Bura muhtarımızın makamı.
Evet.
Muhtarım, size de başarılar dileriz. Hayırlı olsun. Güzel mekanlarda iyi işler Allah nasip etsin.
Daha önce konteyner gibi yerdeydi.
Bravo.
Şöyle kapı. Evet, çok güzel bir alan oldu. Bunlar da bir şey yapalım da.
Yani olacak ama
Burada da yine kozmetiklerimiz olacak.
Başkanın görevi.
İnce ince davran.